Aşağıdakilerden hangisi gibi edatının numaralanmış cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Eşyalarını valizine yerleştirdiği gibi şehrin yolunu tuttu. Bu cümlede geçen gibi edatı bu cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla A seçeneğini geçiyoruz. Hava iyice soğudu, bu gece kar yağacak gibi. Bu cümlede geçen gibi edatı da bu cümleye tahmin anlamı katmıştır. Tahmin bir takım verilerden yola çıkarak bir sonuca varma işidir. Burada da havanın soğuması veri olarak kabul edilmiş ve bir sonuca bağlanmış. Bu sonuç da gibi edatıyla verilmiş. Yani buradaki anlam ilgisi gibi edatıyla sağlanmış. Dolayısıyla tahmin anlamını bulduk. B seçeneğini de geçiyoruz. Göz alabildiğine uzanan kar altındaki ova beyaz bir çarşaf gibi görünüyordu. Burada da ova beyaz bir çarşafa benzetilmiş ve bu benzerlik ilgisi gibi edatıyla sağlanmış. Dolayısıyla C seçeneğini de geçiyoruz. Onun gibi insanları burada çalıştırırsan herkesin huzurunu kaçırırsın. Şimdi bu cümlede geçen gibi edatı cümleye yine benzetme anlamı katmıştır. Onun gibi insanlar. Bu cümlede koşul anlamı vardır. Ancak koşul anlamı gibi edatıyla değil, ise dediğimiz şart ekiyle sağlanmıştır. Dolayısıyla bu cümlede koşul anlamı yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümleye bakalım. Düzeni bozan askerleri karşısına alıp onlarla insan gibi konuşurdu. Buradaki gibi edatı bu cümleye yaraşırlık yani uygunluk anlamı katmıştır. Dolayısıyla E seçeneğini de geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.